Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sorumluluk hikayesi bu benim işim okuyacağız. Hazırsınız başlayalım. Sorumluluk hikayesi bu benim işim. Değerlere ilk adım. Psikolojik danışman onaylı. Sorumluluk hikayesi. Bu benim işim. Bir dakika arkadaşlar. Şuraya geçeyim, devam edeceğiz. Türkiye Yayın Hakları Pırıltı Yayıncılık'a aittir. Tatilimiz başlayınca sonunda büyük annemiz evimize gelmişti. Onu bu arada görmek çok güzeldi. Her sabah keyifli yürüyüşler yapıyorduk. Büyük annemiz yaşlı olduğu için rahat yürüsün diye koluna giriyorduk. Eve döndüğümüzde annemi kahvaltı hazırlarken bulduk. Anneciğim, sana yardım etmemi ister misin diye sordum. Annem gülümseyerek elbette Remzi, çok mutlu olurum. Mesela ekmeklere yağ sürebilirsin diye cevap verdi. Kardeşimle konuşarak evdeki işleri paylaşmamız gerektiğine karar verdik. Eğer bu işleri eğlenceye dönüştürürsek her günümüz güzel geçecekti. Babam Ayşe ve bana tatilde yapmamız gereken birkaç görevi verdi. Başarabileceğimize inanarak bize sorumluluk vermesi bizim kendimize güvenmemizi sağladı. Babam Ayşe sen her gün köpek ve kediyi beslemekle sorumlusun. Remzi sen de her gün köpeği yürüyüşe çıkarmaktan sorumlusun dedi. Ayrıca yemek saatlerinde de sofranın hazırlanmasına yardım edecektik. Ama o benim en sevdiğim görev babamla beraber arabamızı yıkamaktı. Önce sabun... Arkadaşlar yanlış mı oldu? Arkadaşlar bir sayfa atlamışız ya. Bir dakika. Edecek. İşte hazırlan. Yo. Bunda bir hata da yok. Sayfa numarası da aynı. Orange, orange. İşte bakın.
Bakın işte bura 12, 13, 12, 13, 14, 15 işte. Bir tuhaflık var ama. Ama benim en sevdiğim görev babamla beraber arabamızı yıkamaktı. Önce sabunlu süngerlerle arabayı köpürtüyor, daha sonra su dökerek temizliği bitiriyorduk. Bunu yapmak çok zevkliydi. Ayşe ve ben tatil boyunca ne kadar çok iş yaptığımızın farkına bile varmadık. Bu sayede bir sürü yeni şey yapmayı öğrenmiştik. Ev işlerini paylaşmak hepimizi çok mutlu etmişti. Değerler insanların tutum ve davranışlarını etkiler ve insan yaşamına yön verir. Evrensel değerler öğretimi insan ilişkilerimizin gelişimi açısından önemlidir. Çocuklar gelişim sürecinde olumlu ve olumsuz tutum değerleri öğrenmesinde nasihat etmek, ders verir gibi anlatmak doğru bir yöntem olmadığı gibi birçok çocuk özür dilemelisin, sorumluluk almalısın, dürüst olmalısın, temiz olmalısın, sürekli tekrar sözleri içselleştiği için davranışlarını olumlu yönde geliştiremez. Bu nedenle evrensel değerleri hikayelerin, masalların ve oyunların içine serpiştirerek çocukların model alıp özdeşim kurucu şekilde çocukların dünyasına uygun hale getirmek gerekir. Seçimler yapan, kararlar veren, yaşadıklarından keyif alan, ilişkilerimize, kendine ve çevresine saygı gösteren bu tutum ve davranışların içerdiği evrensel değerler ile şekillendirebilecek olan bugünün çocuklarını geleceğe hazırlamak için yayınladığımız kitaplarımızı anne babalar ve çocuklarla çalışan tüm eğitimlere tavsiye ederim. Serideki kitaplar: Ülkü Unsu, Psikoloji Danışman, Çift Aile Terapisi, Art Terapist. Bu benim işim. O zaman uzatma. Neyse arkadaşlar, herkese görüşürüz arkadaşlar.